On or off, but nothing in between. I prefer to think in steps. Program me, reload my systems, afraid of what comes next. Too many options, I need instructions. How will I decide? Push my buttons, be my captain, take me for a ride. I wanna be a robot made of chrome. You can be my mechanical friend, so I won't be alone. Out of focus, I need directions. Prepare me for the tide. Remote control me, arrange for progress. Tell me where to draw the line. Shift my gears and push me forward. Navigate my thoughts. Burn the blueprints, make the wheels turn, connect me to the gods. I wanna be a robot made of chrome. You can be my mechanical friend, so I won't be alone.
Herkese selamlar. Ben Zeki. <clears throat> Evet, Zeki. Karşınızda 10 üzerinden RocketBirds oynuyoruz. Oyunun birazcık daha, sanırım bu da fazla. Kısacağım. Oyun sesi hiç olmuyor. Çok güzel. Evet. Oyunumuz çok güzel olup <laughs> evet, oyunumuz iki boyutlu gördüğünüz gibi. Yani iki boyut deniyor buna ama yani üç boyut teknolojisi var. Evet, oyunda gizli öldürme yok. Böyle direkt böyle deli gibi böyle sektirebiliyorsunuz ama mermi sınırlı. Gizli şeyler var. Acaba burada bir şey var mı? Hayır, yokmuş. Evet. Uhu.
Ne, biz örgütüz. Onu da söyleyeyim. Küçük bir örgütüz. Yani şimdi örgüt dediğim için yani şöyle. Yani burada gördüğünüz gibi böyle değişik bir kuş türünün örgütü var. Penguen örgütü var. Penguenler en güçlüsü. Kısaca özeti böyle. Ve ah, ses. Ve penguenler bizi öldürmeye çalışıyor. Biz tek başına çalışan bir horozuz. Tabi bu oyunun multiplayer seçeneğiyle multiplayer co-op oynayabilirsiniz. Neyse, basmayacağım. Basın şu. Tabii ki de oyun Deagle'la devam etmiyor. İleride değişik silahlar alıyoruz. Co-op'ta daha değişik şeyler var. Mesela görevler multiplayer'e göre değişiyor. Yani hani burada tek kişiyle çıktığınız yere iki kişiyle çıkabiliyorsunuz ve multiplayer'da şöyle bir şey var. Birbirinizin üstüne çıkabiliyorsunuz, açıkçası öyle diyeyim. Burası neresi? Aa, bu ne? Evet, şunlar gizli şeyler dediğim gibi. O ne? Gidilmiyormuş.
No. No!
Sesler çok çıkmıyor.
Why? Why me? What did I do? What am I gonna do? What am I gonna do?
Pull yourself together, Boski.
Bunlar penguenler.
We've got the whole penguin army.
Rin lideri. Penguin Army diyor.
We cloned him to fight him.
Altta gördüğünüz gibi geçti.
And he's just one
Ve yapacağı şeyler şunlar.
chicken.
Beni,
Kill him.
bizim karakterimizi
I will eat him.
klonlayacaklar ve bize karşı kullanacaklar. Ve sonra onu yiyeceğim falan filan dedi.
Hey, I see fake Versions of myself.
<laughs>
I must be seeing double.
İşte şu gördüğünüz benim klonum. Ama benim kadar zeki değil. Yeah, şarkı gibi yapıyor. Yeah. Yes, yes, yes. Her neyse. Buralarda saklanıyorsunuz. Hell yeah. Yes. Shut up. Hell yeah. Ölmüyor. Aha öldü. Zor dedi. Ah. Tabi yakından merminiz biterse yakınlarına gidip vurursunuz ve oyun kombinasyonu çok değişik. Ateş mouse'dan S harfine ne diyorsunuz, W'dan kalkıyorsunuz ama boşluktan zıplıyorsunuz. Böyle bir garip bir terslik var. Ah! Şerefsize bak. Videoyu 10 dakika çekeceğim. Seri olmayacak. Tabi hoşlanırsanız. Tabii ki de seri olmaz. Çünkü bu oyunun serisi yani hoşunuza gideceğini sanmıyorum. Ama Uzi. Dın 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 dın. Aldık yalan. Hadi parti yapalım. Oh. <laughs> Hell yeah. Neyse, mermimiz bitecek. Aa, bu ne? Quick ya. Ya. Hell yeah. İşte bu kadar. Nasıl bir deagle varsa hayvanda. Hey hey. İkimiz de saklandık. Top çık lan yiyorsa. Oh. Arkadan. Arkacı. Aa.
That means you and I are in business.
Beni öldürecek adam mısınız lan?
You carry a message, don't hold back.
Oha!
I know it's for me, so come on and spill it.
Salak. Eyvallah. Çık lan. Seni şuraya sektirerek bakın şimdi. Hoppa!
Tells me you're about to
<laughs>
I marked my door so you can easily find me.
Bunu da yeni keşfettim. Bu ne?
I've seen the signs, but I cannot read them.
Aa, bu ne? Can.
Tell me where I've led myself astray.
<gasps> Böyle bir şey tahmin etmiştim açıkçası. Doğruyu söyleyeyim yani. Hell yeah. Assassin's Creed modu.
Hey,
Hey.
that's mine.
That's mine.
The...
What the?
Well, it's time for some jetpack action.
Ve burada da jetpack kullanacağız ama 10 dakikamızın sonuna geldik. Gördüğünüz gibi roket kullanıyoruz. Woohoo! Ne oluyor lan? Birkaç tane öldüreyim ve bitireceğim. Oyun genellikle böyle ama genelde çok jetpack kullanmıyoruz. Yani jetpack sırtımızda oluyor ama sadece dışarıda kullanıyoruz. Bunlar özel güçlü adamlar oluyor. Zaten bir özelliği kalmadı. Şuradan malzeme yolluyor. Ve Ve evet. Oyunumuz böyle. Oyunumuza ben 10 üzerinden 7 veriyorum. Ya da 8. Evet 8 ya da 7. 7 evet. Çünkü neden böyle veriyorum söyleyeyim. Çünkü oyun hikayesi oldukça güzel. 2 boyutlu 3 boyutluya kadar zorlamak o da güzel. 3 boyutluya dayamak o da güzel. Yalnız eğim konusunda ve hani ölme grafiklerinde bayağı bir şakacı davranmışlar. Ya ben böyle hani dalga geçilmesini sevmem. Hani yani arkadan gidip gizli öldürme gibi herhangi bir şeyler yok. O yüzden puanım 10 üzerinden 7. Ve bu seri tutulduğu için çok teşekkür ederim. Böylece oyunlarımıza bir <clears throat> lakap takmış bulduk. Güzel oldu. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Şimdiden hoşça kalın.